2025 yılı Hac Organizasyonu kapsamında Diyanet, Ayniyat ve İaşe ekibi tarafından kurulan Diyet Mutfağı'nda bu yıl ilk kez Mekke Diyanet Hastanesi'nde yatarak tedavi gören hacılarımız için hastalıklarına uygun diyet yemekleri hazırlanmakta ve hacılarımıza ulaştırılmaktadır. Özellikle diyabet hastaları için ana öğünlerinin yanı sıra düzenli ara öğün servisi de yapılmakta ve böylelikle kan şekerleri dengelerinin korunması amaçlanmaktadır. Ayrıca akut gastroenterit tedavisi gören hacılarımıza da tıbbi beslenme ilkelerine uygun olarak posasız, az yağlı, kolay sindirilebilir gıdalarla hazırlanmış ishal diyeti uygulanmaktadır. Bu menüler hem sıvı elektrolit dengesini destekleyecek hem de bağırsakların toparlanmasına yardımcı olacak şekilde biz diyetisyenler tarafından planlanmakta ve aşçılarımız tarafından pişirilmektedir. Verdiğimiz bu hizmetle amacımız hacıların kutsal yolculuğunu sağlıkla, huzurla ve güven içinde tamamlamalarına katkıda bulunmaktır.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.